Gençlik zamanında dinin emirlerine uymak dünya ve ahiret için en büyük saadettir buyuruyor İmâm-ı Rabbânî Hazretleri. Hani şimdi arkadaşlar birbirlerine soruyor veya hanımlar birbirlerine soruyor. Oğlun nasıl? Kızın nasıl? İyi, çok şükür şurayı kazandı, burayı kazandı. Eğer senin çocuğun namazını kılmıyor ise, beş vakit namazına dikkat etmiyor ise o çocuk için iyi diyememeliyiz, dememeliyiz. Çünkü dünyasını kazanmış iyi, ahiretini kaybetmiş kötü. Bu olmaz. İkisi bir arada olacak. Hem dünyası için mücadele edecek hem de ahiretini ne yapacak? Kurtarmış olacak. O yüzden biz ne yapacağız? Sadece yavrumuzun dünyasını düşünen ebeveynler olmayacağız. Onun namazlarına dikkat etmesini sağlayacağız. Elimizden geldiği kadar. Ama onlara kötü kötü konuşarak, onları azarlayarak, onlara bağırıp çağırarak bunu yapmamalıyız. Nasıl yapacağız? Çok kolay. Halimizle örnek olacağız. Öncelikle biz beş vakit namazımıza çok dikkat edeceğiz. Yalan söylememeye çok dikkat edeceğiz. Dini vecibelerimize çok dikkat edeceğiz. Ve ne yapacağız? Yavrumuza halimizle, duruşumuzla, vakarımızla örnek olacağız. O da bakacak ki doğru olan bu. Babam ne yapar? Sabah namazlarına çok dikkat eder. Babam ne yapar? Yatsı namazlarına çok dikkat eder. Annem ne yapar? Yalan konuşmaz. Annem dosdoğrudur, dürüsttür diyerek bizleri örnek alacak inşallah. O yüzden gençlerimize güzel örnek olacağız ve buradan ibadetlerine dikkat eden o genç kardeşlerimiz var ya, gerçekten dünya ve ahiret saadeti sizin yaptığınız o amellerde gizli. Sizin şu devirde ibadetlerinize dikkat ediyorsunuz ya, yalan konuşmuyorsunuz ya, gözlerinizi, ellerinizi, dillerinizi, vücudunuzu zinadan koruyorsunuz ya, işte asıl ayağı öpülecek insanlar sizlersiniz. Allah'ın izniyle bu din sizlerin elinde yücelecek. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hürmet ve size saygı duyuyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.